Tahinli tava könbesi yapıyoruz.
Tava könbesi.
Evet, bunun için 5 su bardağı dolusu unumuz var. Böyle geniş bir kaba aldık. Bir tatlı kaşığı tuzla karıştırıyoruz. 2,5 su bardağı suyla bunu yavaş yavaş kulak memesi yumuşaklığından biraz sertçe bir hamur haline getireceğiz. Suyu azar azar koyuyoruz.
Aralar bayağı hamur işine merak sardınız Leyla Hanım. 2,5 su bardağı su oldu.
2,5 su bardağı.
<clears throat> Ben artık videolarda hiç konuşmayacağım. Bir sürü şey yazıyorlar ya. Yok huysuzmuşum da.
Ta videolardan bile hissediliyor yani.
<laughs> Diyorsun.
Yani erkek.
Tabii canım yani takipçiler kadın olunca videolardan da hissediliyor ya.
Evet.
Peki.
Oradan hissediyorlar yani.
Öyle olsun. Öyle olsun Leyla'cığım.
Ben bir şey söylemiyorum.
Peki. Bir de benim 50 yıllık çocukluk arkadaşım var. Tutmuş o yazmış. O 12 yaşında da huysuzdu demiş.
Kızcağız şey yapacak hali yok yani.
Alacağı olsun.
Doğruyu söylemiş demek ki öyleymişsin yani. 12 yaşını bilmediğim için keşke o zaman tanısaydım o arkadaşını da.
Sen de öyle yazmışsın altına zaten yorum olarak.
Bana şey verseydi, ay sakın ha Leyla'cığım uğraşırsın bak ömür boyu deseydi. Bu şey oldu biraz.
Un mu koyacağız?
Evet. 2,5 su bardak.
Un az geldi öyle mi?
Yani aslında su fazla geldi diyeceğim.
Fazla geldi.
Bunu toparlayacağız şimdi biraz.
Beril alacağın olsun Beril.
<laughs> Berilci, beni en iyi sen anlıyorsun. Ama yani şimdi sizin kusura bakma da biraz ailede var bir huysuzluk yani.
Babam da huysuzdu benim.
Rahmetli de öyleydi yani. Şey hani genetik bir şey.
Genetik bir şey evet.
<laughs> Genetik bir şey.
Kanımızda var. Huysuzluk.
Ne o, övünüyor musun marifet gibi?
Ne övüneceğim, ne yapayım yani.
<laughs>
Allah beni böyle yaratmış.
Ya Allah'tan karşına da benim gibi sessiz birini yaratmış da gidiyor öyle. Yok senin gibi bir tane de seninle evlenseydi ne yapacaktın acaba?
O zaman kötüydü halimiz.
Yarım saat dinlenecek bu.
Yarım saat dinlenecek.
Ele yapışmıyor. Kulak memesinden de biraz sert.
Evet arkadaşlar, hamurumuz yarım saat dinlendi. Şimdi aralarına sürmek için tahinimiz var. 6 çorba kaşığı tahin. Evet, 6 çorba kaşığı tahin. 3 çorba kaşığı da zeytinyağını karıştıracağız.
Çok basit bir hamur işi değil mi Leyla?
Hepsi çok basit.
Bana göre yapmayınca öyle oluyor. Tamam.
Hepsi çok basit hayatım.
Ha, peki. Konuşmayacağım. Ben konuştukça batıyorum.
Uzaktan.
Tamam.
<laughs> Uzaktan seyredince basit, basit aslında. Çok şey yok da yani uğraştırıcı yani. Ama keyifle yenilecek bir şey tabii. Uğraşmadan da bir şey olmuyor tabii. Kolay demeyelim o yüzden yani. Böyle çatalla çırpıyoruz.
Tamam. Hamurumuzdan ceviz büyüklüğünde parçalar kopartıp
Evet.
açıyoruz.
Tabak büyüklüğünde açıyoruz gene.
Tamam.
Gene tabak büyüklüğünde Allah'tan. <laughs>
Tatlı tabağı büyüklüğünde değil mi?
Evet.
Allah'tan tabak büyüklüğünde ha?
<laughs>
Yoksa diyorsun.
İşimiz var. Yani çok rahat rahat açanlar var tabii. Ben kendi adıma konuşuyorum.
Sen ne güzel açıyorsun ya. Yani ilerleme var.
<laughs> Artık şimdi gideceğim şeyde, köylerde var ya böyle şey açıyorlar.
Ha, onlardan ders mi alacağım diyorsun?
Çalışacağım orada. Gözleme yapacağım. Gözlemeci bacı.
Gözümüz başı.
Evet, böyle açtık arkadaşlar tabak büyüklüğünde. Bunun arasına bu şeyden, sosumuzdan tahinli ve zeytinyağlı sürüyoruz. Kenarından böyle katlayarak, daha sonra da böyle salyangoz, ay öyle demeyeyim de, şöyle yuvarlak yaptık. Şimdi böyle açıyoruz.
Tekrardan açıyoruz öyle mi?
Evet, gene tabak büyüklüğünde.
Ah şu tabak ah. Kurtulamadın şu tabak büyüklüğünde açmaktan. Bütün hamurlarımızı böyle açacak mıyız Leyla Hanım?
Evet, böyle ondan sonra teflonda pişireceğiz.
Tamam. Ben bu arada bir çay demleyeyim.
Hadi sen de bir çay demle.
Tamam.
Hepsini böyle açacağım şimdi.
Evet Leyla'm, ne yapıyoruz şimdi?
İyice ısınmış teflona, evet.
Tavaya
Buradan arkalı önlü kızartacağız.
açtığımız kömbeyi atıyoruz. Peki.
Evet arkadaşlar, bunları böyle servis tabağına alacağız yapıp yapıp. Biraz boyları tabii benim şey oldu. Değişik boylarda oldu.
Olsun, daha iyi olur.
Yanında beyaz peynir, söğüş domates, salatalık. Yani arzu ettiğiniz ne varsa.